Önce bir şey diyeyim de yıkayayım da. Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz. Hepsi gitti, hepsini yıkayayım. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kanalımıza, evimize, mutfağımıza. Herkese iyi akşamlar. Herkese elimde ne bir şey yok. Üstüne ne yıkıyor değil mi? Çünkü ben bunu yıkayacağım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız bacılarım, kardeşlerim? Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin herkese. Soğuk dışa vallahi. Biz Özlem bacınızı soracak olursanız, Özlem bacınız bugün neredeydi? Neredeydi? Hacı Ablanın oradaydık. Baş sağlığına gittiydik ablamla. Oradan geldim. Şöyle sobamın fırına tavuk ciğeri süreceğim. Zaten temiz de şöyle bir iki diye sudan geçireyim. Gelince de kopu kopudan sobamı yaktım. Ondan sonra sobam yanıyor. Kahvaltıda bugün ablamda diye yaptık. Orada anlaştık. Hacı ablaya gittik. Zaten Hacı abla da aynı Aşşoba'nın, biz Aşşoba dedik. Çocuklukta büyüdüğümüz, doğduğumuz yerin mahallemizin adı bizim kardeşler ya. Cennet Mahallesi diye. Hacı ablanın abisi vefat ettiydi, Osman abimiz. Mekanı cennet olsun inşallah. Peygamber Efendimizle komşu olmayı nasip etsin. Biz oradaydık. Orada da 3-4 kişi diye varmış. Ondan sonra oturduk. Sohbet ettik. Şimdi de geldim, sobamı yaktım. Fırına şey koyacağım. Tavuk ciğeri. Aslında goğuş da aldım da goğuş da dedim yarın yemek yapalım. Şimdi bayağı bir zaman geçti. Hüseyin Usta şimdi gelir. Acıkır. Ey.
Akşam yemeğine kim geliyor?
Hı?
Akşam yemeğine.
Kimse değil. Ben de şöyle tepsime de ciğeri koyayım. Sobamı yaktım. Oraya diye koyun bacılarım. Sizler daha nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? Allah kurban olduğum Allah herkese sağlık, sıhhat, huzur versin herkese bacılarım. Şöyle yağlı yerlerini alarak ciğerlerimizi de şöyle aralarına şöyle bıçak atarak şöyle tepsimize alayım. Şunları da laylonun üstüne biriktireyim. Onlar da dışarıda miniklere verecek. Azıcık minik dolu, kedi dolu onlara verecek bacılarım. Sizler ne pişirdiniz bugün? Ne yemekler yaptınız? Ben tavuk ciğeri koyuyorum. Tavuk ciğeri insan ciğerinden iyidir. Ha, niye kızıyorsun Özlem diyecek olursanız da Dün Armini'min doğum günü vardı. İyi ki doğmuş Arminim, iyi ki doğdun prensesim, nice mutlu yıllara. İnşallah annenle, babanla, ebelerinle, dedelerinle bir ömür boyu Rabbim gülen yüzlerinizi soldurmasın inşallah. Hep iyilerle karşılaştırsın çoluğumu, çocuğumu, oğlumu, uşağımı, gelinlerimi. Biz vardık, Ayşe vardı, ben vardım, Sevda teyzesi vardı, Fulya'nın annesi vardı. Doğum günü kutladık. Bir iki saat oturduk, geldik. Güzel de doğum günü oldu. Daha ben hiçbir şekilde atmadım çocuğun kısa videosunu ne çektiydik. Biliyorsunuz dün ben şey de atmadım bacılarım video. Zamanımda Esra okula gitti. Hüseyin Usta da çalışmaya gitti. Madem dedim bunu atmadık, akşam dedim az çekeyim dedim. Ben oturdum. Nasıl oturdum o zamanımda baş sağlığında. Baş sağlığına bana hemen haberi geldi. Nur Butik var biliyorsunuz. Ümüş'ün Nur Butiği var. Ümüş'e de ben geçenlerde şey ver dedim. Şal var. Şalvarımı dikiyordu. Sabahına da yazıştık. Ümüş diktin mi diye sordum. O da abla dedi. Bir mi var dedi. Öğlen sonra gel de dedi. Al dedi. Biz baş sağlığına zaten Ümüş'ün Nur şeysi de açık. Tuhafiyesi. Oradan da oraya geçtim Ümüş'ün oraya. O da abla dedi canım sıkıldı dedi. Böyle böyle dedi. Dikemedim dedi. Biri kaldı dedi. Ben de canım sağ olsun. Annem ne var dedi. Bana da dedim böyle böyle şeydi dedim. Nur Butik, Ümüş'le ikimiz bir oluyormuşsuk. Ümüş'e öyle yazmışlar. Saat diyor 3'te diyor. Abla diyor gece diyor 3'te diyor benim diyor kanalıma diyor böyle diyor yazmışlar diyor. Ümüş'le ikimiz bir oluyormuşsuk. Fulya'nın annesinin kuyusunu kazıyormuşsuk. Biz Ümüş'le ikimiz niye bir olacak? Niye mesela Fulya'nın annesinin ayağının altını kazıyacak? Ayak altı kazınacak hiçbir şey yok. Dangalakça yorum yazılmış Ümüş'e. Dangalak olmasa dangalakça yorum yazmaz. Herkes ekmeğinin peşinde. Hani Ümüş de ekmeğinin peşinde, ben de ekmeğimin peşindeyim. Fulya'nın annesi de ekmeğinin peşinde. Herkes. Öyle kötü yorumlar yazmam, öyle kötü yorumlar iyilik getirmez. İşte siz ne kadar derseniz idin de işte Fulya'nın annesini şey demezsiniz de, yıkamazsınız da, geçemezsiniz de onu. Ya kurban olduğum Allah herkesin emeğini yağlı getirsin. Herkesin bol bol müşterileri olsun. Hayırdır yine nereniz ağrıyor da yine ara bulandıracağınız? Hani Ümüş'ü ne yapacağınız, beni ne yapacağınız, Fulya'nın annesini ne yapacağınız? Ben açmışsın bir ekmek kapısı. Çocuklarımla, torunlarımla, gelinlerimle, eşimle, dostumla kendi hayatımda ne yaşadıysam, ne ettiysem, ne yapıyorsam, ne ediyorsam onları çekiyorum. Ara bulandırıyorsunuz, ara bozuyorsunuz, yalan söylüyorsunuz. Hiç kimse kimsenin kuyusunu kazmadı da, kazmaz da. Ben yine diyorum yine. YouTube benim babamın malı değil. Herkes becersin, bal yesin.
Herkes emek veriyor, değer veriyor. Yani bir video çıkarıyor ortaya. Böyle kötü yorumlar yazılsın diye ya da insanları birbirine düşürün diye biz video çekip atma yok. Hoşunuza giderse izlersiniz. Hoşunuza gitmezse hiçbir şekilde izlemezsiniz. Ne yapacağım mesela Ümmüş'ü, ne yapacağım mesela Fulya'nın annesi, ne yapacağım ben de, herkes çıkmış bir ekmek yoluna. Onlar çekiyorsa mesela tuhafiyelerini tanıtıyorlar, tanıtımını yapıyorlar. Kötü bir şey yapmıyor hiç kimse. Ben de kötü bir şey yapmıyorum. Siz hep bu dediğiniz laflarla kalacağınız. Mesela Fulya benim gelinim, Yaşar benim oğlum, Armin benim torunum. Yaşar da benim oğlum, Fulya'nın annesinin damadı. Onun için bu dediğiniz laflardan gün gelecek ki belki de utanacağınız. Saat 3'te uyuyamadın mı? Ondan sonra uykun kaçtı. Yonsa orta bulandırayım. Filanın kalanına şunu yazayım. Pişmanın kalan kanalına şunu yazayım diye yerinde mi yatamadın? Kavan ağrıdı kalktın, kötü yorumlara koyuldun. Zaten bizi tanımayan kimse kötü yorum yazmaz. Bu istemediktir. Karnı ağrıyan biridir. Onun için sahte hesabına yazar, şeyle yazar. Ne yapsanız Nur Buti mesela Ümmüş'ün kendi halinde bir çoluğuma çocuğuma katkım olur mu diye herkes çıkmış bir yola. Kurban olduğum Allah çıktığı yoldan hiç kimse uyandırmasın. Bütün tuhafiyeciler. Mesela herkes iş yeri açıyor, şey açıyor. Ya herkesin bir işi var, bir ekmeği var, bir ekmek kapısı açıyor. Böyle rencide etmeye hiç gerek yok. Hiç kimse kimsenin kuyusunu kazmıyor. Siz rahat olun. Siz belki de gün gelecek bu yazdığınız yorumlardan utanacağınız. Biz ete et kattık, kana kan kattık. Ha belki yeri gelecek, zaman geçecek, aylar geçecek, yıllar geçecek, asırlar geçecek. Biz iyi olacak, siz kötü olacaksınız. Kötü yorum yazana diyorum. Onun için hiç de kendinizi şeyinizi düşürmem, hasiyetsiz duruma düşmem. Senin işin yok, senin gücün yok. Evini süpür, kapını yıka, çoluğunla ilgilen, çocuğunla ilgilen. Kötü yorumları yazacağım diye saat 3'te girdiğinden kalkıp taş edeceğim. Yarın yapacağın işlerini düşün. Ya geçimin yok, gelininle, oğlunla. Ya torununla mesela, ya kocanla, ya kolunla, ya komşunla, ya da psikolojin bozuk. Dangalaksın ki dangalakça yorum yazıyorsun. Daha Ümmüş'ün kanalına gitmişler bacılarım. Yani bunu benim takipçilerime demiyorum.
Her kanala gidiyorsunuz filan şöyle, pişman böyle. Arkadaş biz hepimiz birer YouTuber'ız. Daha şey yazmışlar Ümüşhan'e, ben kendi gözlerimle gördüm gece. Dileniyormuşsun. Dilenci koymuşlar bizim koyun adını. Vallahi bizim köyde dilenen milenen yok. Herkesin kocası çalışıyor. Çoluğu çocuğu çalışıyor. Herifi çalışıyor. Hanımı çalışıyor. Hele ben kanal açalı 7 sene oldu. Ben 7 senedir özel kendi adıma ve şahsıma konuşuyorum. Benim 4 torunum oldu. Ondan sonra 2 gelinim oldu. Ben bura arsayı aldığımdan beri benim kanalım vardı. Tarla uzmandayken benim kanalım vardı. Ben hiç kimseden bir şey dilenmedim. Ben hiç kimseden bir şey istemedim. Bana da şunu verin, benim de şunun bitti. Şöyle demedim. Ben her zaman için derim, her zaman da diyorum, her zaman da diyeceğim. Allah benim içimi de biliyor, dışımı da biliyor. Benim önceki takipçilerim daha iyi bilir. Onlar sadece yorum yazmıyor. Hepsi de beni izliyor. Hepsinin izlediğine de adım gibi eminim. Bana ben hiç dilencilik yapmadım. Ben ev yaptırdım. Yeni girdim evime, Hüseyin Usta'ya dedim ki bana dedim bulaşık makinesi al dedim. O da dedi ki Özlem dedi, ben dedi şimdi ağzıma kadar borcun içindeyim. Ben bulaşık makinesini alamam dedi. Bulaşık makinesi bana yine diyorum yine Mukadder Vurgun ablamızdan Allah razı olsun. Dünya durdukça dursun. Buraya bir şey geldi, beyaz pick-up. Baktım Özlem Usun dedi, adresi bura mı dedi. Bura dedim, Beko'dan geldiler. Sana dedi bulaşık makinesi dedi. Hediye dedi. Mukadder Vurgun adına dedi. Beko bayından geldiler. Bulaşık makinemi taktılar gittiler. Ondan sonra Allah razı olsun. Allah bu dünyada beni sevindirdi, öbür dünyada da onu sevindirsin. Ondan sonra ben hiç kimseden hiçbir şey görmedim. Bir de Şerife ablamız vardı, Şerife annem. Anne dedim ona da. Hepsine anne dedim. O da Ayşe hamile olunca Ayşe'ye bir miktar para gönderdi. Ondan sonra da ben hiçbir şekilde bak 7 yıl oldu, 7 yılda ben hiç kimsenin hakkında inkar etmedim, etmem de salam da derim. Şeyden de derim, ben dilencilik yapmadım, ben dilenci değilim. Yani hiç kimse dilenci değil. YouTuber'lar olduk diye biz oraya çıkıyor da mesela ağlıyor, bizim hiç çayımız yok, şekerimiz yok. Bize şunu salın, bunu gidin. Ya biz YouTuber'ız. Özellikle kendi adıma ve şahsıma konuşuyorum. Beni hoşuna giderse izleyin, hoşuna gitmezse izlemeyin. Aboneysen mesela ben bunu sevmedim. Ya Özlem'in Yaşantısı kimmiş, tanımadığım, gitmediğim bir insana, bir şeye. Ben abone olmam, ben bunun içeriklerini sevmedim deyin. Aboneliğimden de çıkan, mesela yorumda yazmam. Yani bu kadar da bu insanın üstüne hinci herkes bitti. Bütün YouTuber'lar bitti. 15'ine YouTuber'uk. Kapı kapı geziyorsunuz. Ondan sonra kanal kanal geziyorsunuz. Kime ne kötü şey yazsam, Kimin arasını tuttursam, kimi şey istem ama ben gayrı şey oldum. Ekeleştim gayrı, 7 yıl oldu. 7 yıldır ne olduğunu çok iyi biliyorum. Sadece o kötü yorum yazan yıldırmaya çalışıyor ama hiçbir şekilde YouTube kapanana kadar ben bu tahttan inmem. Sizin mesela o kötü yorum yazanın şeyle de moralimi de bozamam. Ben sadece Ümüş'ün kanalında gördüğüm için herkes bitti. Ondan sonra herkes bitti, itti, sıra şeye geldi. Nur Butik çeyizin şeyine geldi. Yazık o kız da kendi halinde açmış bir şey tuhafiye. Elinden geldiği kadar ürünlerini tanıtıyor. Ondan sonra videolarını çekmeye çalışıyor. Herkesin elinde ne videosu varsa ne şey varsa onu çeker. Herkes bize kötü yorum yazsın, herkes kanal açmıyor. Onun için böyle yorumlar yazmam, mide bulandırmam, orta karıştırmam. Gün gelir, yer gelir, herkes şey olur. Siz kötü yorum yazdığınızla yanınızda kalırsınız. Ha, Fulya benim gelinim olduğu müddetçe, Yaşar da onların damadı olduğu müddetçe gün gelir, herkes iyi olur, siz kötü olursunuz. Böyle abuk subuk yorumlar yapmam. Gece hiç mi yerinde yatmadın, hiç mi uyumadın? Sabaha kadar saat 3'te kalktığında utanmadan, arlanmadan kötü yorum yazıyorsunuz. Sen nesin Hüseyin Usta öyle?
Ne yine?
Ya şey diyorum, bir şey değil. Ben Hüseyin Usta'ya söylemiyorum bacılarım, onun sinirli şekeri çıkıyor öyle şeyde. Bir şey demiyorum ben Hüseyin Usta'ya. Sen öylece git ya banyoya.
Ben gidiyorum ya.
İşçilerimiz de geldi. Bugün de kahvaltı gibi yapalım. Bizde durumlar böyle bacılar kardeşler. Bırakın herkes videosunu çeksin. Bırakın herkes nereden kar geliyorsa, nereden zarar geliyorsa uğraşıyor. Yani ben de içinde dahil. Bir video çekiyorsak mesela şuradan 3-5 kuruş alır mıyım diye millet çekiyor. Bu da bir iş, biliyor musunuz bacılarım? Bu da bir iş. Mesela akşam oldu muydu ya? Ha sizler de diyeceğim bizler sizi izliyor da sizler ne nazlanıyorsunuz diye. Bu da bir bizim işimiz olmuş. Herifimizden önce videoyu düşünüyor. Akşama ne çeksek? Akşama ne yemek yapsak? Ne içerik üretsek? Bakarlar mı ki? Bakmazlar mı ki? Kötü yorum mu yazarlar ki? Her şekilde, her bir şekilde yani yazıldı da yazıyorlar da onun için diyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Sadece kötü yorum yazan Ümüş'e de diyorum. Ümüş öyle şeyler hiç kafana takma bile ablam. Onlar sana kötü yorum yazdı mı bas engeli gitsin. Sevmiyorsa seni izlemesin. Onların şeyine sadece anten tak, toka tak. Onu çekemeyen biridir mutlaka. Ümüş'le ben bir oluyor musun? Fulya'nın annesinin kuyusunu kazıyor musun? Hiçbir şekilde hiç kimsenin kuyusunda kazmaz, bir de olmaz, itmez de diyorum ya. Akşam doğum günü vardı, biz hepimiz oradaydık. Hüseyin Usta da oradaydı, Ayşe de oradaydı, İbo oğlum da oradaydı. Ondan sonra ben de oradaydım. Fulya'nın annesi de vardı, teyzesi de vardı. Güldük, oynadık. Torunumuzun doğum gününü kutladık. Ondan sonra da gece gittiniz, üşenmeden, utanmadan, sıkılmadan, allanmadan Nur Butiğin, Ümüş'ün kanalına hemen yorumlar yazdınız. Ya dilenciler diyormuşsunuz çocuğa. Ya ne bileyim diyormuşsunuz. İkiniz bir olsanız yıkamazsınız diyormuşsunuz. Ya hiç kimse kimseyi Allah'tan başka kimse kimseyi yıkamaz. Böyle kötü yorum yazmalarınıza hiç gerek yok. En büyük Allah, Allah'tan başka büyük yoktur. Uykumu tutmadı, kötü yorum yazdım. Nasıl issem de bunları birbirine düşürsem diye mi avcarsız avcarsız yorumlar yazıyorum. Onu bizi tanıyan, bilen biridir. Dangalak olmazsa dangalakça yorum yazmaz. Derdin ne, sıkıntın ne, benimle olsun, öbür YouTuber'larla olsun, Nur Butiğiyle olsun, Ümüş'le olsun. Biz Ümüş'le, Nur Butik Çeyiz'le biz Cennet Mahallesi'ne aşağı dedik. Benim kardeşim adını Cennet Mahallesi koydu. Biz aynı mahallede doğduk, aynı mahallede büyüdük. Biz birbirimizi gördük mü diye abla, yani abla gibi, bacı gibi, kardeş gibi birbirimizle konuşmayınca gitmedik. Şimdi mesela ben baş sağlığına gittim. O da aşağıda doğup büyüdüğümüz ablamızın evindeydik. Ne yapmaya çalışıyorsunuz da? Sıkıntınız ne? Amacınız ne? Maksadınız ne? Niye beni yine akşamdan zırla diyorsunuz, dinden imandan çıkarıyorsunuz? İyi. Yemeğinizi ne pişireydiniz? Yarın ne yemek yapacağım onu düşüneydiniz. Gece 3'te kalkıp da Nur Buti'ye Ümüş'e şey yazacağınız ya. Pis pis yorum. O sahte hesap açılıp yazılmış o. Bizi bilen biridir. Başka biri ne bilecek? Şimdi ben gelinlerim bitti. Torunlarım bitti. Oğlanlarım bitti. Kızım bitti, ben bittim, kocam bitti. Sıra şeye geldi, tuhafiyecilerinden birbirine katmaya. Hedefinize hiçbir zaman için ulaşamadınız. Ulaşamazsınız da ulaştırtmam da. Onun için boşa yorulmayın. Boşa yorum yazmayın.
Önce nerede ne konuşulacağını öğrenin. Önce nerede ne konuşacağınızı öğrenin. Önce bir konuşacağınız lafı şöyle ağzınızda bir taklalan. Ben bu yorumu yazıyorum ya, bunun aslı var mı? Bunun asıllı mı, asılsız mı? Biz niye böyle yazıyor? Bunlar aynı Demirci köylü, bunlar aynı YouTuber. Fulya onun gelini, Yaşar onun damadı. Bunlar yeri gelir küser, yeri gelir barışır, bunlar iyi olur. Biz kötü oluruz diyor, kuş beyninize niye iyileştirmediniz? Ümüşe yazıyorsunuz, yazık şöyle çocuk bir açmış bir ekmek kapısı. Çoluğuma çocuğuma bir katkım olur mu diye, bir desteğim olur mu diye. İnsan burnundan getiriyor mesela o yorum yazan, Ümüş'ün oraya yorum yazan. Ayıp, ayıp böyle şeyler, ayıp. Şu üç günlük yalan dünyada birbirinize öyle kötü yorumlar yazacağınıza. Birbirinize meseleye destek olalım. Köstek olmayalım, şey olmayalım. Ama vallahi diyorum diyorum boşa koyma o zamanın diyeceğiniz, ona diyeceğinizi de biliyorum. Bu da benim kanalıma uçuşursunuz, ona da adım gibi eminim. İyi yorum yazınca iyi diyorsunuz, kötü yorum yazınca ben açıklamaya çıkıyorsunuz diyeceğiniz, ona da adım gibi eminim. Ya her şey bir yere kadar. Ben deminden beri yine bak 7 yıldır ben bu YouTube yolundayım. YouTube'u açalı 7 yıl oldu. Onun ilk önce bizim gelinimiz açtı, Allah razı olsun. Ondan sonra onlar tarafı açtı, ondan sonra biz açtık. İyi ki de açmışsın, iyi ki de getirmişler bu YouTube'u. Yani Elmas gelinimiz açınca hepimiz açtık. Allah razı olsun. O icat etti, o adet etti bunu da bu köye. Biz YouTube açtık diye, hani video çekiyor diye. Hiç kimseye rencide etmeye gerek yok. Hiç kimseye kötü yazmaya gerek yok. Saat 3 daha bu ili yaşanam. İl adama nedir 3'te uyumadın mı? Uykun mu kaçtı? Geçimin mi yoğdu? Kalktın da hemen yorum yazdın. Biz köylüyük vallahi, biz demirci köylüyük. Gün gelir hepimiz bir oluruz, hepimiz. Hani YouTube'cuları diyorum, bacılarım, kardeşlerim. Benim gelinimi bitirdiler, Fulya'mı bitirdiler, Ayşe'mi bitirdiler, Yaşar'ımı bitirdiler, İboş'umu bitirdiler. İyice biri de şaşırmış, geçen ne yazmış? İyi oğlum short videosu at dedim, İboş'la Yaşar biri abisi, biri de kardeş oynarken o şey etmiş, benim de hoşuma gitti. Ben de short videosu attım. İyi oğlum oynayacağına evinin ne balkonunun demirini yaptırsın. Ondan sonra balkonunun merdivenlerinin taşını koydursun. Benim oğlumun balkonunun demiri senin üstün vazifesi mi? Mesela. Ondan sonra merdivenleri senin üstün erzanı mı? Benim oğlum evini yaptırdı, içine girdiyse kurban olduğum Allah belki o kötü yorum yazanım. Allah sana da versin evini yoksa. Bu kadar da kararma ki.
Kurban olduğum Allah benim evim olduysa herkesin evi olur. Fulya'mın da olur, Ayşem'in de oldu. Allah daha olmayanlara versin. Herkese versin. O kötü yorum yazanlara da versin. Ben kötü yorum yazanlar gibi kötü insan değilim. Ben kimsenin eline yani ekmeğine karşılık şey yapmam. Herkes emeğinin karşılığını alır. Herkes çeksin, herkes izlensin, herkes para kazansın. Bu YouTube, bu Amerikan parası benim babamın malı değil, babamın da şeyi değil kanalı. Herkes beceriyorsa açsın. Herkes izlensin, herkes alsın. Yani biz YouTube'cu olduk diye tamam izliyorsunuz. Allah razı olsun. İzlediğimiz için sizler olmasanız mesela biz 3-5 kuruş kendi adıma ve şahsıma değil. Ayın 22'si dedim mi diye maaşımızı alıyor. Sizler izlemeseniz bizler zaten alamazdık ama ben takipçilerime diyorum. Benim takipçilerim değil. Belki de hiçbir takipçi değildir. Bütün Demirköy'ün YouTuber'larının takipçileri değildir. Belki de bizi bilen biridir. Belki de içimizdedir. Belki de sağdan soldandır. Sahte hesap açıp girip yazabilir. İstemeyen, çekemeyen mi tükenir. Onun için diyecek de bir şey bulamıyorum. Sadece susuyorum her zamanki gibi ağırlığımı, hanımlığımı işte şey etmiyorum. Disin bağlım. İt yürür, kervan yürür. Ben takipçilerime de demiyorum. Hiç kimsenin takipçisine de demiyorum bacılarım. Onu bizi bildik biridir kesin. Neyse canlarım benim. Sizlerin de kafanızı ağrıtmayın. Ben dün videoda atamadıydım. Short videosunu şimdi atacağım. Armenimin, kıvırcığımın. Ondan sonra ne diyelim? Herkese hoşça kalın, dostça kalın, Özlem'in yaşantısında kalın. Allah'a emanet olun. İyi bakın, iyi seyredin. Güzel bakalım, güzel görelim. Her şeye kötü bakıp kötü görmeyelim. Ben takipçilerime de demiyorum, hiç kimsenin takipçisine de demiyorum. Bizi bilen, tanıyan, iden birileri. Ara bozanlar, bunları yazanlar. Her kanala. Onun için sizler üstünüze hiçbir şekilde alınmayın. Benim sözüm sizlere değil. Bizi tanıyan, bilen, bilen biri yazıyor. Yani ara bulandıracaklar. Bir Ümüş kaldıydı araya katılmayan. Ümüş'ü de soktular araya. Onun için kusura bakma. Hani o zaman böyle diyorum, böyle diyorum diye. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Allah razı olsun sizlerden. Hoşça kalın, dostça kalın. Özlem'in yaşantısında kalın. Özlem'in köy yaşantısında kalın. Özlem kimimiş gelin kanalına bir bakın. Bir ziyaret edin. Ne yapıyormuş, ne üretiyormuş, ne videolar çıkarmaya çalışıyormuş. Yazın bağ bahçe, şimdi de ne olabilir? Soba, kuva. Ondan sonra biz bayanların özellikle yemek, kap, kaşık, bulaşık, çamaşır. Kışında böyle günümüzü geçirecek. Bu dünya yalan dünya, bu dünya ölümlü dünya. Biz bugün varık, yarın yok. Mesela bir saat sonra, yarım saat sonra ne olacağımızı biliyor mu ya? Ekmek yok mesela oturuyor. Ola ki boğazımıza yemek durdu ya da ekmek durdu, öldük. Onun için hiç kötü yorumlar olmasın, kalpler kırılmasın. Adamın adama ettiği bir iyilik kalır, bir kötülük kalır.
Bir varsa bir de yok olacak. Bak mesela şimdi mutfağımda fayansın üstünde, taşın üstünde, toprağın üstünde. Sabah da belki ölecek. Allah bilir. Allah'tan korkmayan taş olsun mesela. Onun için güzel bakalım, güzel görelim. Kendimize gelelim. Böyle hiç kimse rencide etmedi, hiç kimsenin hakkı yok. Haydi iyi akşamlar, hoşça kalın, dostça kalın, Özlem'in yaşantısında kalın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Herkese bol bol selamlarımı gönderiyorum. Haydi bacılarım, kardeşlerim.